Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Otomobilin yönü ne olur, piyasada durumlar ne olur? Bunları şöyle pazar sohbetinde özetleyeceğiz. Neleri konuştuk zaten, markaların pazarlıklı fiyatlarını size parça parça vermeye devam ediyorum. Ben olsam ne alırım? Dün de bunu paylaştım. Hangi fiyat klasmanında ben olsam ne alırım? Tabii ki sizlerin de farklı yorumlarınız var ama bunlar benim düşüncelerim. İşte şunu niye almazsın, bunu niye almazsın diye yorumluyorsunuz. Bunlara da biraz değineceğim. Şimdi piyasada otomobili seçerken her ayın mantıklı ürünleri var. Ona göre hamle yapmak lazım. Yani her ay farklı ürünlerde farklı kampanyalar oluyor. O ay için o ürünü seçmek diğerlerine göre daha mantıklı oluyor. Şimdi otomobili bir yatırım aracı olmaktan uzaklaştığını net bir şekilde biliyoruz. Hala otomobille ilgili işi de araba alıp satma olanlar, kiralama olanlar hala diyorlar ki işte altın mı otomobil mi? Altınsa altın al kardeşim, sen de otomobil alıp satma o zaman derler adama. Yani hala insanları yanlış yönlendiren bir sürü yorumcu var piyasada ve görüyorsunuz sürekli işte satış rekorlarına bir sürü bahaneler buldular falan. Satış rekorları geliyor. Bir bir daha iki. Bunlar zaten piyasayı okuyabilen insanlar tarafından doğru şekilde anlatılıyor her zaman ama işte hikayecilerde, masalcılarda bitmiyor. Otomobil anlatıcısı olarak burada her zaman doğru kaynak olmaya devam ediyoruz. Herkesten bağımsız, markalardan bağımsız, bu konuyla ilgili herhangi bir kısıtı olmayan, anlatmasıyla ilgili, kimsesiyle ilgili bir derdi olmayan, kimseye gebe olmayan bir kanal Otomobil Anlatıcısı. Şimdi otomobil markaları ile ilgili zaten farklı dönemlerde farklı markaların ön plana çıktığı durumlardan bahsediyoruz. Otomobilde dediğim gibi yatırım aracı olmasa da yeni ÖTV düzenlemesiyle ÖTV dilimlerinin artışı sizin daha uygun ya da daha pahalıya otomobile almanıza, ulaşmanıza neden oluyor. Ne kadar az ÖTV öderseniz o kadar avantajlısınız. Şimdi elektrikli de %25, %55. Bu ikisinin arasında %30 fark var ÖTV'de. Bunun limit rakamı da %25'in liste fiyatı olarak 2 milyon 480 bin lira civarı. Zaten elektriklerin çoğunun buraya yaslandığını görürsünüz. Plug-in hibritlerde %45, %75, arada %30 var. 2 milyon 358 bin, 2 milyon 360 bin de bunun üst sınırı. Bunu nerede görüyorsunuz? İşte BYD, Seal U, DMI gibi ürünlerde görüyorsunuz. %45'in üst limiti. Şimdi bu üst limitteki otomobiller kurun gidişatıyla beraber mecburen bir üst limite çıkacak. Ha bu bir ayda olur, 3 ayda olur, 5 ayda olur, 6 ayda olur. Şimdi zaten o aldığınız otomobili 6 ay 6000 kilometre satamadığınıza göre 6 ay üzerinden konuşalım. Yani 6 ay bu arabaların Bu fiyatlarda dayanması biraz zor. Şimdi BYD tarafında hadi kar payı yüksek, Seal U DMI'yi elinden geldiğince tutacak. Ama diğer tarafta diğer ürünler var. İşte bakıyoruz. İşte Passat örneğini verdim. Passat'ın liste fiyatına bakanlar var hala. Passat 2 milyon 360 bin lira seviyesinde plug-in hibrit, yani 1 milyon lira indirimle satılıyor. Şimdi bu araba bir yere kadar satılabilir. Daha sonra yerine ne alır? Golf'ün plug-in hibritini alır. Onu da o fiyat yaslanıncaya kadar satmaya devam ederler. İşte ne var? Cupra tarafında işte Impulse pakette ne geldi? İşte Formentor %45 ÖTV'de. Bakın bu ürünler 6 ay 6000 kilometre üzerinden devam edersek 6 ay sonra burada kalma şansı yok. Yani aldığınız ürün bir şekilde en azından liste fiyatı bazında değerleniyor. Hani sizin ürününüz ikinci el anlamında o derece fiyat artmayacaktır. Bunlar ancak uzun vadede olur. Yani bir otomobili alıp da böyle hemen satma niyetiniz varsa zaten yanlış yapıyorsunuzdur. Uzun vadeli işte ben ortalama bir otomobili benim kullanma sürem 1,5 yıl. Ha, uzun bir süre mi bu? Değil. Ya ben böyle genelde değiştiriyorum. Sürekli işte yeni otomobile binmiş oluyorum. 1,5 yılda bir. Genelde işte otomobillerin standart garantileri 2 yıl. Garantiler bitmeden otomobili yeniliyorum. Bütçem olduğu, el verdiği sürece bir yerden sonra da bu noktayı durdurmuş olacağım bir emekli olarak. Şimdi baktığımızda otomobil alışverişlerini böyle yapıyoruz. Benzinlide de işte %70, 80, 90, 100 böyle ÖTV'ler var. Şimdi ÖTV dilimlerini benzinlerde zaten hesapladığımız detay tablolar kanalımızda mevcut. Bunu merak edenler, hangi fiyat hangi liste fiyatı, hangi ham fiyat hangi liste fiyatı, bunları tek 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 detaylı zaten anlatmıştık. O videomuzu yine Otomobil Anlatıcısı kanalımıza girip arama kısmından bulabilirler. Buradaki detayları görebilirsiniz çünkü çok fazla rakam var orada da. Şimdi orada da benzer böyle işte SUV modellerinde limitler görüyorsunuz fiyatlarla ilgili. Orada da hani %80'den %90'a, %90'dan %100'e. Yani bir elektrikli ya da plug-in hibrit kadar sert artış olmasa da bu vergi dilimleri SUV'lerin de fiyatlarını arttırıyor. Yani zaman içerisinde şunu göreceğiz. İşte bir 6 ay yine düşünürsek 6 ay sonra hemen hemen tüm C SUV'ler nereye gelecek? İşte %100 ya da %90 ÖTV, %80'de ÖTV kalmamış olacak. Ne olacak? Geçmişe göre ÖTV'ye daha fazla para ödemiş olacaksınız bekledikçe. Şu an dediğim gibi beklemenin zararı aslında ÖTV ile ilgili risk. Şimdi normal şartlarda paralel gittiğini düşünelim. İşte enflasyon belli, aracın fiyatlarının artışı belli. Ama ÖTV dilimini hop atlayınca işte bu sefer sizin bir yatırım aracından, standart bir faiz gibi bir yatırım aracından elde ettiğiniz gelirden daha fazla otomobiliniz fiyatlanmış oluyor. Bunun farkında olarak alışveriş yapmak gerekiyor ki insanlar zaten bunu net bir şekilde farkında ki rekorlar kırılıyor. Biliyorlar ki yarın daha pahalı olacak. Yarın daha ucuz olmuyor. Hep size anlattım. Daha önce de anlattım. Eylül, beklenti, Ağustos her zaman söylüyorum size. Normal şartlar altında faiz böyleyken piyasa durağanlanmalıydı. Ama bir güven ortamı oluşmadığı için Piyasa durağan hale gelmiyor. Yarın ÖTV sistemine daha da pahalanacağı için satış rekorları gelmeye devam ediyor. Bu da yine baktığımızda 2025 yılı ÖTV hedefinin tutturulacağı anlamına geliyor. Çok ciddi bir ÖTV geliri toplanmış olacak otomobil tarafından. Şimdi otomobile ihtiyacınız var. Yenilemek istiyorsunuz. Ya bu otomobil pek çok açıdan yaklaşılabilir bir ürün. Benim için keyif, benim için yaşam stili. Onun için ben keyif alıyorum. İşte incelemesini seviyorum. İlla sahiplenmek değil, bakıyorum, ediyorum. Diğer taraftan kimileri için sadece ihtiyaç. Sadece A'dan B'ye götürsün ama lüks olsun. İşte kimileri için de A'dan B'ye götürsün, sağlam olsun. Herkesin beklentileri otomobilden farklı. Kendi beklentilerinizin özelinde modelleri sınırlayıp ona göre seçmeniz lazım. Ama dediğim gibi ÖTV limitinde atlayacak olan ürünler sizin için kazançlı ürünler ve bunun için işte geçtiğimiz gün ben size özellikle ayın fırsat otomobillerinden bahsettim. Fırsat otomobilleriyle beraber de rakamlardan bahsetmiş oldum. Bunları tercih etmeniz sizin açınızdan avantajlı olacaktır. Her ay farklı markaların ürünleri ön plana çıkabiliyor. Bunlar da seçim sizin. Tabii ki diğer taraftan her ne kadar sevmesek de bu durumu, sarı sayfalara gittiğinizde pek çok sarı sayfa var. Niye adını söylemiyorsunuz? Bir tane büyüğü var ama bir sürü sarı sayfa var otomobil ilanı olan. Oralara girdiğinizde 2025 0 kilometre otomobillerin galerilerde olduğunu görüyoruz. Piyasa saçmalamadan önce böyle bir iş modeli vardı zaten galerilerde. Kimisi ikinci el üzerinden gider, kimisi sıfır üzerinden gider. Genelde işte bir markada satış müdürü gider kendi dükkanını açar. O satış müdürü bağlantılarıyla beraber o markalardan filoları alır, kendi galerisine koyardı. Böyle bir iş modeli vardı yıllar öncesinde, ya 20 yıl önce de vardı bu. Ne yapar? Filo indirimiyle beraber işte sizin alamayacağınız %5, %6 indirimleri alır, koyar kasasına. Bayiden de daha uygun fiyata arabayı satar. Hem para kazanır hem o daha ucuza bayiden arabayı satmış olur. Bu devir gene devam ediyor. Yani böyle ürünler var. Baktığınızda işte bayiye gidiyorsunuz. Mesela neden örnek vereyim size? Dün ticarilerden konuşmadık. İşte 1.200 1.500 bandında mesela bütçeniz var. Otomatik şanzıman araç arıyorsunuz. Büyük de bir şey arıyorsunuz. İşte bu Stellantis'in ticarileri var. Mesela Citroen Berlingo'nun U paketlerini 2025 0 kilometre 1 milyon 260, 1 milyon 270 bin lira seviyesinde bulabiliyorsunuz. Bayide bu fiyat daha yüksek. Mesela örnek bu. İşte ne bileyim ben işte Combo'nun manuel şanzımanlarını filoya veriyorlar. İşte gittiğiniz zaman galerilerde bu arabayı daha ucuza bulabiliyorsunuz. Onun için aklınızda bir model varsa bu alternatifleri de değerlendirin. Yani böyle bir gerçek var. Onlar arabayı alırken filo indirimiyle daha ucuza alıyor. Size de bayiden daha ucuza satabiliyor. Bu da bir alternatif. Her ne kadar hoşuma gitmese de bu alışveriş şekli ama böyle bir gerçek var. Sonuçta siz cebinizden çıkan paraya bakmanız gerekiyor.
Piyasa normalken bu normaldi. İşte zihnimizde anormalleşti, işte şu araba fiyatlarının uçtuğu, üstünde paralar istendiği zaman da bu zihnimizde kötü bir şey olarak kazındı. Normal bir ticaretti bir zamanlar. İşin gerçeği bu. Otomobil tercih ederken her zaman bunlara dikkat etmek lazım. O yüzden beklemenin bir faydası olacağını zannetmiyorum. Yani Kasım, Aralık tabii ki genelde kampanya dönemleridir. Ellerinde stok kalan ürünlere kampanya yaparlar. Bu her zaman otomobilde arz talep dengesiyle oluşur. Firma bir ürünü bol yakalar, sürümden satar. Bilemezsiniz hangi ürünü olduğunu. Bir firma elinde stok kalır, stok eritmek için sürümden satar. Bilemezsiniz. Satış adetleri sadece size bunu göstermez. İyi satan bir ürünü de bol adette distribütör markadan yakalayabildiği zaman da onu da sürümden satar. Onun için bunu çok kestirmeniz mümkün değil. Ancak ay geldiğinde bunu anlayabiliyoruz. Bir de firmaların bazı klasikleşmiş hareketleri var. Oralardan yakalayabiliyoruz ve bunları da zaten size mümkün olduğunca parça parça anlatıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.